Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Heidi, Clara'yı sevindirebilmek için birkaç gün Frankfurt'ta kalacaktı. Hasta kıza çok acıyordu. Clara'nın o kadar hizmetçi ve bakıcı arasında çok yalnız olduğunu hissediyordu.
Aa,
Demek dağlardan gelen ufak Adelaide sensin.
Korkmana gerek yok.
benim adım Heidi.
<laughs> Nasıl olur?
Kızın adı Adelaide fakat çok inatçı bir çocuk olduğu için adının Heidi olmadığını bir türlü anlamıyor. Ayrıca Bayan Clara'nın sandalyesini itmek senin görevin değil. Bu iş için hizmetçiler var. Aldıkları paraları hak etsinler biraz.
Niye ki, ben çok hoşlanıyorum.
Bana karşı çıkma. Özür dilerim Bay Kandidat. İşiniz biraz zor olacak. Görgü kurallarından hiç haberi yok. Beni hizmetçilerle karıştırıyor. Bugüne kadar hayatında bir kere bile İncil okumamış.
Heidi okuma bilmiyor belki ama çok farklı şeyler biliyor.
Onun adı Adelaide. Bunu kafanıza sokun. Gidip ders salonunda bekleyin. Öğretmeninizle görüşeceğim özel şeyler var.
Biraz daha konuşabileceğiz.
<clears throat>
Merhaba.
Clara'yı ders salonuna götürün. Kapıyı da kapatın lütfen. Hmm. Hayal kırıklığına uğradım. Beni kandırdılar. Ben ne yapacağım şimdi?
Boş verin. Her şey düzelir. En iyisi alfabeyle başlamak.
Hayır, bu Clara'yı geriletir. Yeniden alfabeyi mi öğrensin? Hayır, hayır. Şu anda kaldığı yerden devam etmelisiniz. Lütfen bunu yapın.
Kesinlikle yapamam. Bu sorumluluğu üstüme alamam.
Alırsınız. İsterseniz pekala yapabilirsiniz. Ben sizi tanıyorum. Mutlaka aklınıza bir şeyler gelir.
Niye ikide bir iç geçiriyorsun Heidi?
Bu sandalyede iyi oturamıyorum.
Sana çok mu sert geldi?
Aa, hayır, fazla yumuşak.
<laughs> Dağlarda ne tür bir sandalyeniz vardı ki sizin?
Tahta sandalyeler. Büyük baba sırf benim için bir sandalye yapmıştı. Çok rahattı.
Al bakalım, bu senin.
Öyle mi? <laughs> Yosef, bir sandalyem var. Kendime ait ilk sandalyem. <laughs> Sandalye.
Eğer devrilirsen bizi yine azarlarlar. Bu sallanan sandalye değil, dikkatli ol.
Ders çalışırken hiç kımıldanmaz mı?
Evet, kımıldanmaz. Sessizce oturup öğretmeni dinleyeceksin ve hiçbir şeyi kaçırmamaya çalışacaksın Heidi.
Ya.
İşin kötüsü o kadar uzun süre sessiz kalınca insanın uykusu geliyor. Esnersen vay haline.
Olamaz. Uykum gelince de esnemeyecek miyim yani?
Hayır, sakın esneme.
Aa, buna eğitim mi deniyor? Ben daha farklı bir şey bekliyordum. Bence bunlar çok sıkıcı. Ben sana katılmayacağım.
Okuma öğrenmek istemiyor musun?
Aa, aa. Aa, aa, aa. Yosef günde yirmi kez esnerdi ve büyük babam hiç kızmazdı.
Günde yirmi kez esneyen Yosef de kim?
Aa, tabii ki tatlı büyük bir köpek.
Burada esneyenlere hemen ilaç veriliyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Tadı o kadar kötü ki insan hemen fenalaşıyor. Bu yüzden dikkat etsen...
Aa, aha.
Aramızda her şeyi kararlaştırdığımızı kabul ediyorum.
<coughs> Bugünkü dersimize dün kaldığımız yerden devam etmeyi düşünüyorum. <laughs> Tamam mı? Başlangıçta senin için biraz zor olacaktır ama biraz çalışırsan başarırsın.
Biz buradayız.
Ya.
Şurada işte.
Aa. Hı.
Ha, bakalım neler biliyormuşsun. <laughs> e, e, büyük ve küçük harfler dilimizde diğer dillerden farklı şekillerde kullanılır. Diğer diller cümle başında ve öznel isimler dışında kelime başındaki bütün harfler küçük yazılır.
Hı?
Dilimizde ise cümle başındaki kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Örneğin inek eve geliyor cümlesinde i büyük harftir.
Bizde sadece keçi vardı.
<laughs> İki nokta üst üsteden sonra büyük harf kullanılır. Örneğin kullanma talimatı. İki nokta üst üste. Bu ilaçtan iki saatte bir kaşık alınır. Bu cümlede tabii ki bu büyük yazılır. Son olarak bazı kelimelerin ilk harfleri büyük yazılmaz. Örneğin gökyüzü, toprak, çocukluk, akrabalık, kalabalık, balık, olta, ee, sorumluluk, yabancı, kedi, köpek, tavuk, kanarya, çiçekler, çimenler, ağaçlar, rüzgar, güneş, dağlar, su, toprak, uyku, rüya, mutluluk, kış, bahar, kar, tavşan, geyik, anne, baba, amca, abla, abi, arkadaş, büyük baba.
Büyük baba mı geldi? Nerede? Dur büyük baba, geliyorum.
Aman tanrım.
Ne oldu?
Büyük baba, biz yukarıdayız, gel.
Ah, olamaz, olamaz, olamaz. Güzelim halıyı mürekkep lekesi yaptı. Hemen buraya gelin, çabuk, çabuk buraya gelin. Allah'ım tanrım, yine yoklar.
Büyük baba. Yine rüya görmüşüm. Ne ağaç ne de dağ var burada. Ben Frankfurt'tayım. Büyük babam Peter ve keçi yok. Yok işte.
Adelaide, yaptıklarını nasıl açıklayacağını çok merak ediyorum doğrusu.
Büyük babamın geldiğini sanmıştım. Rüzgarı duyup dağları, çam ağaçlarını ve çiçekleri göreceğimi sanmıştım.
Frankfurt'ta ağaç mı?
Hı hı.
Ne kadar da saçmalıyorsun. Burada ormanda yaşamıyoruz. Hadi içeri gir. Senin yüzünden dersleri aksatamayız Adelaide.
Yavaş ol.
Yaptığın şeyin sonucunu görüyorsun değil mi Adelaide?
Çok özür dilerim.
Bundan sonra sandalyede rahat durmazsan seni sandalyeye bağlarım. Bunu anla.
Hı?
Öyle dur bakalım. Senin yaptığın işin acısını biz çekiyoruz.
Çok özür dilerim. Yardım edebilirim.
Sakın bu işe karışma. Senin yüzünden bela istemiyorum.
Clara Hanım odasında seni bekliyor. Söylememi istedi benden.
Ya.
Dağları hayal ediyordun. Frankfurt'ta yanımızda kalmaktan hoşlanmıyor musun?
Burayı asla dağlar kadar çok sevemem.
Oraları hayal bile edemiyorum. Bana anlatsana Heidi.
Olur tabii. Bir denerim ama bunun için çok zamanımız olması gerekir.
Vaktimiz çok bol.
İyi, biz de deneriz.
Adı Hansi. Doğum günümde aldılar.
Hansi'yi neden kafese kapatıyorsun?
Ne?
Kuşlar uçmak ister. Bu yüzden kanatları var.
Onu bırakırsam kaçabilir.
Bir zamanlar her yere uçabilen bir kuşum vardı. Adı Cik Cik'ti.
<laughs> Dalga geçme, kafessiz kuş besleyemezsin.
Hayır, besleyebilirim. Onu yetiştirip bıraktım bile.
Eminim çok güzeldi.
Hem de nasıl. Ama tek arkadaşım o kuş değildi. Dağlarda benim çok arkadaşım var.
Öyle mi?
En azından yüz bin.
Şuradaki çekmeceyi açsana.
Aa,
Canlı değiller ama onları çok seviyorum.
tıpkı sana benziyor.
Özel bir bebek, gözlerini açıp kapayabiliyor.
Hı? <laughs> Çok canlı görünüyor.
Çok güzel eşyalarım var. Şu dolabı açsana hadi.
Ah, daha çok bebek mi var? Aa, bunların hepsi senin mi peki?
Elbette, senin de bu kadar elbisen var mı?
Benim mi? Aa, aa.
Tek elbisen bu mu? Daha dolapta çok şey var.
Aa, bu şapkalar da senin mi?
Tabii ki.
<laughs> Büyük babam bana şapka vermişti, sana göstereyim. <laughs> Buna ne diyorsun?
Hiç böyle bir şey görmemiştim Heidi. <laughs>
Ah, sen burada ne yapıyorsun? Benden izin almadan bu odaya girmemelisin.
Onun bir suçu yok. Onun buraya gelmesini ben istemiştim.
Öyleyse yanlış bir şey istemişsin. Bu odaya yalnızca benden izin aldıktan sonra girebilirsin. Beni anladın mı Adelaide?
Evet.
Gel buraya. Clara Hanım öğleden sonraları dinlenmek zorunda. Bu sürede ne istersen yapabilirsin. Fakat şu kafandaki iğrenç şapkayı çıkarttıktan sonra.
Hayır.
Tanrı bilir bu şapka keçi ahırında yerlere bile düşmüştür. Aman tanrım, ne kadar korkunç.
Şapkamı geri verin lütfen. Şapkamı geri istiyorum. <laughs> Niye bu kadar alçak? Bir şapka. Kendi şapkam. Sadece benim şapkam. Şapka, şapka, şapka. Benim şapkam. Artık şapkam var. Şapka, şapka. <laughs> Cik cik geri dön. Şapkama bir bak. Büyük babam bana şapka aldı. <laughs> Yavaş ol.
Evine dağlara mı dönmek istiyorsun? Ben de dönmek isterdim. Hadi dışarı çık. Artık evine dönebilirsin. Ben buradayım ve Clara yalnız değil. Gel ufaklık. Benden korkma. <laughs> Uslu dur. <laughs> Ufaklık. <laughs> Dön bakalım. Hadi dön topaç gibi. Dön hadi. <laughs> Şimdi de camı açacağım. Böylece uçabileceksin. <laughs> Daha ne bekliyorsun? Camı açtım işte. Hadi ufaklık. <laughs> Cikcik'i görürsen benden selam söyle. <laughs> Ah, biri geliyor.
Aa! Ah, aman tanrım! Aa! Adelaide, Adelaide ne yapıyorsun orada? Sakın kımıldama, sakın kımıldama, orada dur. Korkma kızım, gel. Aa! Aa! Hansi buraya gel. Hansi, Hansi, Hansi buraya gel.
Ah, sessiz olun ama.
Hadi kızım gel buraya.
Bağırınca onu korkutuyorsunuz.
Hadi, hadi gel buraya. Aa! Aa!
Kovalarsanız daha kötü korkar.
Ah!
Neler oluyor? Kesin Heidi'dir bu.
Aman tanrım, bu iş böyle devam ederse bir gün bir yerde yığılıp kalacağım.
Hayır ufaklık, kaçma benden.
Clara'nın sevdiği en sevdiği kuştu.
Ne yapıyor bunlar?
Üstünden kalkmayı düşünmüyor musun haylaz yaratık?
Aa, <laughs> evet uç uç.
Ah!
Uç güzel kuş. <laughs> Kötü bir niyetim yoktu ama benim kuşum istediği her yere uçabiliyordu. Hansi'ye çok acıyordum. Hiçbir kuş kafeste yaşamak istemez.
Senin bu sonsuz bahanelerinden bıktım artık. Aklın başına gelene kadar burada kapalı kalacaksın. Belki burada akıllanırsın.
Burası çok soğuk. <laughs> Buz gibi. Ha? <laughs> Aa. <laughs>
Onsuz çok sessiz.
Linet, lütfen gidip o korkunç çocuğu bodrumdan alır mısın?
Peki Bayan Rottenmeier. Dışarı çıkabilirsin. Bayan Rottenmeier gelmeni istedi Adelheid. Hadi acele et. Sen çok garipsin. Gidelim. Ah, ah!
Ne oldu? Neyi var bunun?
Hanımefendi, lütfen gelin. Bu çocuk korkunç.
Bağırıp çağırmayı keser misin lütfen?
Ah, ah, ah.
Aşağıda yapabileceği hiçbir şey yok. Adelaide, eteğinle ne yapıyorsun?
Ah, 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 ah.
Ah Linet, bana göstermek istediğin şey bunlar mıydı?
Ne kadar tatlılar değil mi?
Ah evet. Ah, ah, ah fare! Fare!
Gerçek fare mi?
Ah, sakın bana yaklaşma, sana yalvarıyorum, bana yaklaşma. Ah!
<laughs> Ama bir şey yapmıyorlar ki. Baksana ne kadar şekerler.
Baksana. <laughs>
<laughs> Haklısın. Aslında çok tatlılar. <laughs> Ama bence onları yerlerine bırak Heidi. Bu kadar ayrı kalırlarsa annelerini özleyebilirler, anlıyor musun?
Peki nasıl istersen. Clara, neden bu kadar heyecanlandılar?
Hiç öylesine. Ah!
<laughs> Ne kadar da hızlılar. Onları kimse yakalayamaz.
Ah, evet, onları kimse yakalayamaz. Oh, aman tanrım.
Görünürde fare kalmadı hanımefendi.
Aa, emin misin? Belki bir yere saklanmışlardır.
Hiçbir yerde fareden eser yok, merak etmeyin.
Bunun doğruluğundan sen sorumlusun Sebastian.
Tüm fareler kaçtı. Gelip kendiniz bakın isterseniz.
Ah, zavallı ben. Eğer böyle giderse yakında meslek değiştirmek zorunda kalacağım. Ah yüce Tanrım.
Ee,
Bağırman işe yaramaz. Bütün bunları hak ettin.
aa, ama çok sıcak. Be. Hı? Aa.
<laughs>
Aha. Kuş geri dönmüş.
Evet, geri döndü. Döneceğini biliyordum. O buraya ait Heidi.
Aa. Ne oldu? Neden dağlara evine uçmadın?
Bu kafeste dışarıdakinden çok daha rahat da ondan. Burası onun evi, dışarısı ona yabancı.
Hayır, hayır, hayır. Buna inanmıyorum.
Ama Heidi, herkes senin gibi değil. O kuş dağları bilmiyor bile. O kuş benim gibi. Burada kendini rahat hissediyor. Başka yer bilmiyor çünkü.
Asla.
Evet, bu kuş, bu kuş benim yanımda çok mutlu. Sen kendi kuşunu yetiştirdin, ben de benimkini yetiştiriyorum Heidi.
Hmm. Otlakların üstünde özgürce uçan kuşların ne kadar mutlu olduğunu bir görmelisin. Gökyüzünde bulutlara kadar çıkıyorlar. Bulutlara kadar kanat çırpıyorlar. Çok yukarı, en yükseğe ve daha yükseğe uçuyor, uçuyor, uçuyorlar. Hepsi uçuyorlar. <laughs> Hmm.
Seni incittim mi?
Herkes gelsin, yemek hazır.
Bu sefer acele etmeliyiz. Yoksa yine fırça yeriz, tamam mı?
Tamam, gidiyoruz. Sıkı tutun. <laughs> Biliyor musun Clara, az önce bir şey düşündüm. Bir gün seni dağlara götürüp her şeyi göstereceğim. Ve her şeyi gördüğün zaman az önce anlattığım kuşları da anlarsın, tamam mı? Kesinlikle sana söz veriyorum. Her şeyi göreceksin. Çiçekleri, otlakları, otları ve dağları. Dağlar çok güzeldir. Bunu hayal edemezsin. Her tarafta çiçek ve keçiler var. Keçilerin çanları çalıyor. Çiçekler kokuyor. Bazen dağ başlarında yazın bile kar oluyor. İnan bana Clara, seni Dörfli'ye sonra da kulübemize götüreceğim. Söz veriyorum.
Clara Heidi'yi o kadar iyi tanımıyordu. Bu yüzden Heidi'nin yapmayı kafasına koyduğu bir şeyi unutmadığını biliyordu. Heidi arkadaşı Clara'ya o çok sevdiği dağları göstereceğine söz vermişti ve sözünü tutacaktı. Günün birinde Clara'yı dağlara götürecekti. Ama o güne daha çok vardı ve Heidi'nin Frankfurt'ta yaşayacağı daha pek çok macera vardı. Örneğin evlerinin köşesindeki müzikçi çocuk gibi. Heidi çocuğu Bayan Rottenmeier'e dinletmek için eve davet etmişti. Gelin isterseniz bunu da bir dahaki sefere anlatalım.
Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.